Merhaba canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde zayıf asit ve bazlarda pH ve pOH hesapları yapacağız. Daha önceki dersimizde arkadaşlar kuvvetli asit ve bazlarda pH, pOH hesaplarını yapmıştık. Aslında bu konuyu incelemeden önce oraya dönüp bir bakarsanız sizler için çok daha iyi olur. Bu konuyu anlamanız kolaylaşır arkadaşlar. Şimdi bir zayıf asit suda kısmen iyonlaşır arkadaşlar. Bu nedenle bir iyonlaşma dengesi meydana getirir. Kuvvetli asit ve bazlar iyonlaşma dengeleri meydana getirmezlerdi. Peki bir zayıf asitin iyonlaşma dengesi nasıl yazılır arkadaşlar? Ve bu iyonlaşma dengesinden yararlanarak pH, pOH hesapları nasıl yapılır? Şimdi önümüzde HF şeklinde bir asit var arkadaşlar. Hidroflorik asit zayıf bir asittir. Asit suda çözünür. Çözününce tabii hidrojen iyonları suda artı flor iyonları suda şeklinde bir iyonlaşma meydana gelir. Ancak arkadaşlar bu HF kısmen iyonlaştığı için bir müddet sonra hidrojen ve florlar da tekrar birleşerek HF oluştururlar. Böylelikle bir denge tepkimesi meydana gelir arkadaşlar. Tabi her denge tepkimesinin olduğu gibi bu denge tepkimesinin de bir K değeri vardır arkadaşlar. Yani denge sabiti vardır. İşte asitlerin iyonlaşma denklemlerinin denge sabitleri Ka ile gösterilir. Peki bu Ka'yı nasıl hesaplarız arkadaşlar? Denge anındaki hidrojen iyonlarının molaritesi çarpı denge anındaki flor iyonlarının molaritesi bölü denge anındaki kalan hidroflorik asitin molaritesi olacaktır arkadaşlar. Peki şimdi bu hesabı yapalım. Arkadaşlar başlangıçta bakınız HF'nin derişimine molarite babında bakın M diyorum, A diyorum arkadaşlar. Asitin molaritesi. Bunlar var mı? Henüz yoklar. Şimdi değişim başlıyor. Yani iyonlaşma olayı başlıyor arkadaşlar. İyonlaşma olayında bu asitin bir kısmı iyonlarına ayrışıyor. İşte zayıf asit olduğu için arkadaşlar bir kısmı iyonlarına ayrışır. Tamamı iyonlarına ayrışmaz. Dolayısıyla iyonlaşma olayı %100 verimle gerçekleşmediği için de bir denge durumu ortaya çıkar. Katsayısı 1, katsayısı 1, katsayısı 1 olduğuna göre bundan x kadar iyonlaşma olursa bundan da x kadar oluşan oluyor. Bundan da x kadar oluşan oluyor. Sistem dengeye ulaştığında arkadaşlar o zaman ortamda Ma eksi x kadar HF bulunuyor. X kadar hidrojen bulunuyor ve X kadar da flor bulunuyor. Arkadaşlar bakın bunların hepsi molarite değerleri zaten. Şimdi biz daha önceki derslerimizde ne demiştik? Zayıf asit ve bazlar suda az iyonlaşır. Ne kadar mesela? %1, binde 1, 10 binde 1 şeklinde. O zaman arkadaşlar X değeri şu MA değerinin yaklaşık 10 binde 1'i, 100 binde 1'i, %1'i, binde 1'i falandır. O zaman arkadaşlar bakın biz bu X'i ne yapabiliriz? İhmal edebiliriz. Eğer bunu ihmal edersek asitin o zaman son durumdaki dengedeki derişimi gene MA'ya eşit olur. Şimdi bunu Ka'ya eşitlersek Ka eşittir. Hidrojen iyonları derişimi X. Flor iyonları derişimi X. O zaman üst taraf arkadaşlar X kare yapar. Peki alt taraf ne yapar arkadaşlar? MA yapar. O zaman X kare eşittir Ka çarpı MA şeklinde bir eşitliğe ulaşırım.
Dolayısıyla buradan karekökünü alacak olursak x eşittir kök içinde Ka çarpı Ma şeklinde bir eşitliğe ulaşmış oluyorum arkadaşlar. X dediğimiz hidrojen iyonları derişimi değil miydi? Öyleyse zayıf asitlerde bir değerlikli asitlerde arkadaşlar tabii Ka çarpı Ma hesabı yapılarak hidrojen iyonlarının molaritesi bulunabilir. Ardından da arkadaşlar pH değerleri hesaplanabilir. Şimdi burada bakınız Ma asitin başlangıçtaki derişimi, hidrojen ise denge oluştuktan sonra oluşan hidrojen iyonları derişimidir. K da sabit sayıdır. Gerekirse sorularda bize bunu verir arkadaşlar. Bakın bu formülle arkadaşlar biz bütün asitlerin, zayıf asitlerin iyonlaşma denklemlerinden hidrojen ve pH hesaplarını yapabiliyoruz. Şimdi burada bize sorulabilecek başka bir şey de bu asit yüzde kaç iyonlaşmıştır? Arkadaşlar onun için de bir formülümüz var. İyonlaşma yüzdesini alfa ile gösterirsek arkadaşlar bakınız oluşan hidrojen derişimi aslında bunun iyonlaşan kısmı kadardır. O zaman son çözeltideki hidrojen iyonları derişiminin başlangıçtaki asitin molaritesine, ki sondaki de zaten buna eşit olacaktır. Oran arkadaşlar biz çarpı 100 bana neyi verecektir? İyonlaşma yüzdesini verecektir. Yani şu kadar da şu kadar iyonlaştıysa yüzde kaç iyonlaşmıştır diye zaten ben oran orantıyla da iyonlaşma yüzdesini bulabilirim. Bakınız burada arkadaşlar alfa ile gösterdiğimiz değer bu asidin iyonlaşma yüzdesi. H arkadaşlar H artı iyon derişimi, molaritesi tabii ki bu. MA da arkadaşlar asidin molaritesi çarpı yüzde, işte yüzdenin yüzü olacaktır. Bakınız bu formülle zayıf asitlerde bütün hesaplamaları yapabiliyoruz. Peki bu formülde arkadaşlar MA bakın asidin yine molaritesi. Bu asitlik sabiti sorularda gerekirse verir bize. Ve arkadaşlar bu da hidrojen iyonları derişimi. Molaritesi tabii ki. Peki bir zayıf bazın iyonlaşma dengesi nasıl yazılacaktır arkadaşlar? Zayıf baz olarak da amonyağımız var. Şimdi amonyak biraz farklı şekilde iyonlaşıyordu hatırlarsanız arkadaşlar. NH3 suda çözündükten sonra aslında su ile reaksiyona girerek sıvı ne yapıyordu? Sudaki hidrojeni kendine bağlıyordu.
Artı arkadaşlar OH eksi iyonları oluşturuyordu. Bu da bir denge olayıdır. Dolayısıyla her denge tepkimesinin olduğu gibi bu denge tepkimesinde bir denge sabiti vardır. Bir bazın arkadaşlar OH oluştururken oluşturduğu dengenin sabiti Kb ile gösterilir. Bu amonyak bazlık sabiti demektir. Peki nasıl hesaplayabilirim bunu? Denge anındaki NH4 artı iyonları derişimi çarpı denge anındaki OH eksi iyonları derişimi bölü arkadaşlar denge anındaki NH3'ün derişimi. Şimdi bunda da aynı işlemi yapalım. Başlangıçta amonyağın derişimi M baz kadar olsun. MB diyorum. Bu yok, bu yok, bu yok arkadaşlar. Bakın suyu niye yazmadım? Hatırlarsanız denge ifadelerinde saf sıvılar yer almazdı, katılar yer almazdı. Şimdi değişim diyorum. Amonyak da zayıf bir bazdır. %1, binde 1, 10 binde 1 gibi neyse artık iyonlarını ayrışacak. X molarlık kısmı iyonlarını ayrışsın. Zaten bunun molaritesi olmayacak arkadaşlar. Sıvıların molaritesi olmaz. Öyleyse bu da X kadar oluşacak. Bu da X kadar oluşacaktır bakınız. Sistem dengeye ulaştığında ise denge anında bazdan M baz eksi X kadar kalacak ama arkadaşlar işte bu sayı bunun %1'i, binde 1'i, 10 binde 1 olduğu için ihmal ediyorum. Bu X olacak, bu X olacak. Peki şimdi şu ifadede bunları yerine koyacak olursam KB eşittir OH iyonları derişimi X, NH4 iyonları derişimi X. O zaman üst taraf X kare olacak. Alt tarafta arkadaşlar MB olacak. Peki X kare neye eşittir öyleyse? Bazlık sabiti çarpı bazın molaritesine. Peki X neye eşittir arkadaşlar? O zaman kök içinde bazlık sabiti çarpı bazın molaritesi arkadaşlar. X dediğimiz şey OH iyonları derişimi değil mi? O zaman OH iyonları derişimi eşittir kök içinde bazlık sabiti çarpı bazın molaritesi şeklinde bir denklem elde ederim. İşte bu denklemden yararlanarak çözeltinin OH iyonları molaritesini arkadaşlar ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. İşte burada OH eksi iyon derişimi ya da molaritesi. Bu arkadaşlar bazlık sabiti, zayıf bazın bazlık sabiti. Şu ise bazın molaritesi şeklinde yazılabilir. Peki burada iyonlaşma yüzdesi nasıl hesaplanır? Arkadaşlar bakın şu kadar bazın bu kadar iyonlarını ayrıştığına göre yüzde kaç iyonlaşmıştır diye bir orantı yapabilirim. Ama aynı zamanda arkadaşlar şu alfa eşittir oluşan OH iyonları derişim bakın x kadar x bölü bazın başlangıç derişimi çarpı 100 dersem arkadaşlar aynı şeyi ne yapmış olurum, yine bulmuş olurum. Öyleyse şu iyonlaşma yüzdesi, Şu bazın derişimi, bazın molaritesi, şu OH eksi iyon derişimi şeklinde yazılabilir. Şöyle bir soruyla başlayalım arkadaşlar. Belli bir sıcaklıkta HF için Ka 10 üzeri eksi 6'dır. Buna göre bu sıcaklıkta 0.01 molar HF çözeltisinin pH değeri kaçtır? Şimdi değerli öğrencilerim bakınız. Burada uzun uzun ne yapabilirsiniz? Az önceki bir iyonlaşma denklemleri yazıp denge andaki HF'nin, F'nin, H'ın derişimlerini öyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın biz o formülleri niye verdik size? Arkadaşlar bunlarla uğraşmayın diye verdik. Şimdi bu bir zayıf asit mi? Evet. Nereden anlıyorum? K'sı verilmiş arkadaşlar. K'sı verilen bir asit zayıf asittir. Peki zayıf asitlerde hidrojen iyonları molaritesini nasıl hesaplıyorduk? Kök içerisinde arkadaşlar asitin asitlik sabiti çarpı asitin derişimi işte. O zaman bu çözeltinin hidrojen iyonları derişimi ne olur? Şu olur. K'yı kaç vermişiz? 10 üzeri eksi 6. Peki asitin derişimi ne kadar? 0.01 yani 10 üzeri eksi 2. Peki arkadaşlar çarpımları 10 üzeri eksi 8. Kök dışına kaç çıkar arkadaşlar? Tabii ki 10 üzeri eksi 4 molar olarak bulunur. Ya öyleyse bir çözeltideki hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 4 molar ise pH kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 4 yani o zaman ne olacaktır arkadaşlar? pH 4 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yani bakınız işlemler bu kadar basit olur arkadaşlar. 0.001 molar amonyak çözeltisinde pH değeri 8'dir. Buna göre amonyağın bazlık sabiti Kb kaçtır? Arkadaşlar şimdi bu bir zayıf baz, bakınız KB'sini soruyor. Zayıf bazlarda tüm hesaplamaları nereden yapıyordum? Bakın buradan yapıyordum. Kök içerisinde arkadaşlar Kb çarpı MB olacaktır. Şimdi bana ne soruyor? KB'yi. Peki bazın derişimini vermiş mi? Vermiş. Peki OH iyonları derişimini vermiş mi? Vermemiş. Ama pH vermiş arkadaşlar. Şimdi bir çözeltide pH 6 ise pH 8 ise pOH kaçtır arkadaşlar? 6. Peki pOH 6 ise OH eksi iyonları derişimi nedir? Arkadaşlar her zaman şöyle 10 üzeri eksi kaç? Şurada verilen kadar 6'dır arkadaşlar. Şimdi bakınız OH iyonları derişimini de biliyorum. O zaman 10 üzeri eksi 6 eşittir. Kök içinde Kb çarpı bazın derişimi. Peki bu neye eşittir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3'e eşittir. Şimdi her iki tarafın karesini alayım KB'yi bulmaya çalışırken. Buranın karesini alırsam 10 üzeri eksi 12 eşittir. KB çarpı 10 üzeri eksi 3 bulunur. Peki KB kaçtır arkadaşlar?
10 üzeri eksi 12 bölü 10 üzeri eksi 3'tür. Öyleyse 10 üzeri eksi 9 olarak bulunur. Bu bazın bazlık sabiti. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 6 gram asetik asitin suda çözünmesiyle oda koşullarında 2 litre çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözeltinin pH değeri 3 olduğuna göre CH3COOH'ın yani asetik asitin asitik sabiti Ka kaçtır? Şimdi arkadaşlar bak bu soruda az önceki soruya çok benziyor. Şimdi zayıf bir asit var elimde. Bu zayıf asitin Ka'sı bana soruluyor. Nereden bulacağım? Arkadaşlar zayıf asitlerde hidrojen iyonu derişimi de Ka'da asitin molaritesi MA'da arkadaşlar bu formülle bulunur. Şimdi bana Ka'yı sorduğuna göre iki şeye ihtiyacım var. Bir, çözeltinin hidrojen iyonları derişimini. Onu biliyor muyum arkadaşlar? Bakınız ha pH değeri 3 demiş. Ya şimdi bir çözeltinin pH'i 3 ise o zaman arkadaşlar hidrojen iyonları derişimi kaç olacaktır? Bakın her zaman şöyle 10 üzeri eksi kaç? pH kadar arkadaşlar. Eksi 3 olacaktır. Bakın artık hidrojen iyonları derişimini biliyorum. Peki asitin molaritesini biliyor muyum? Vermemiş ama onun yerine bana şunu vermiş. 6 gram CH3COH'un suda çözünmesiyle demiş. Peki arkadaşlar ben bu çözeltinin molaritesini bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl? Molarite eşittir N bölü V'den. Öyleyse önce mol sayısını bulmam lazım. Arkadaşlar asetik asitin 1 molünün ağırlığı kaç yapıyor bakınız. Hesaplarsanız arkadaşlar 12, 24, 27, 28, 32 daha 60 yapıyor arkadaşlar. O zaman 1 molü eğer 60 gramsa kaç molü 6 gramdır dediğim. X eşittir 0,1 mol çıktı arkadaşlar. Peki molaritesi nedir? Bakın asidin MA diyeyim buna. 0,1 mol bölü çözeltinin hacmi. Yani 2 litre arkadaşlar. Öyleyse 0,05 molar çıktı. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar arkadaşlar. Şimdi bakın MA'yı da biliyorum. Asitin molaritesini, hidrojen iyonları derişimini de biliyorum. Öyleyse K'yı bulabilirim. 10 üzeri eksi 3 eşittir. Kök içerisinde arkadaşlar Ka çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Peki Ka'yı nasıl bulabilirim? Her iki tarafın karesini alıyorum. 10 üzeri eksi 6 eşittir Ka çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Peki Ka eşittir nedir? 10 üzeri eksi 6. Bakın böyle attım. Ka eşittir bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi bu neye eşittir arkadaşlar? Bakın 10 üzeri eksi 6 1 bölü 5 yapar. O 0,2 çarpı 10 üzeri eksi bak. Eksi 6 eksi 2 ikisi götürdü 4 kaldı arkadaşlar. Yeniden düzenlersen bunu var mı şıklarda böyle bir şey yok. O zaman bu neye eşittir? Virgülü atarken şu üstü de 1 arttırıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 oluyor. Bizim asidimizin Ka değeri. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Ka ve Kb denge sabiti olduğu için sadece sıcaklıkla değişir. Derişimin değişmesi Ka ve Kb değerlerini değiştirmez. Yani arkadaşlar bir zayıf asit ya da zayıf baz çözeltisine su eklemek, işte biraz daha asit çözmek, biraz daha baz çözmek, efendim baz varsa ona asit eklemek, asit varsa ona baz eklemek gibi arkadaşlar etkilerin hiçbirisi Ka ve Kb değerlerini değiştirmez. Çünkü denge sabitlerini sadece ve sadece sıcaklık değiştirir arkadaşlar. Yine önemli bir bilgimiz var. Tesir değerle aynı olan zayıf asit ve bazlarda Ka ve Kb arttıkça iyonlaşma yüzdesi ve kuvvet artar. Evet arkadaşlar bakınız, Ka ve Kb'nin büyük olması demek aslında denge sabiti dediğimiz şey Ka veya Kb fark etmez. Ürünler bölü girenler değil miydi arkadaşlar? K ne kadar büyükse bakınız ürünler o kadar fazla, girenler o kadar azdır bu tepkimelerde. Öyleyse tepkime ürünlere çok kaymıştır. Yani arkadaşlar bir asit o zaman ürünlere çok kaymışsa çok iyonlaşmış demektir. O zaman daha kuvvetli demektir. İyonlaşma yüzdesi daha fazla olacak anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi şöyle örneklendirelim bakınız bu işleri. Diyelim ki HX şeklinde bir asidim var ve suda iyonlarına ayrışarak H artı suda artı X eksi suda oluşturmuş. HX'in Ka değeri de arkadaşlar 10 üzeri eksi 5 olsun. Peki HY gibi bir asitimiz de olsun arkadaşlar. O da zayıf asit, iyonlarına ayrışmış. Hidrojen suda artı bu sefer Y eksi suda diye. Ve bunun Ka değeri de 10 üzeri eksi 6 olsun. Değerli arkadaşlar bakınız. HX'in Ka'sı HY'den daha fazla, X de bir değerlikte olduğu için bunların kuvvetlerini kıyaslayacak olursam kuvvet ne şekilde olacaktır? HX büyüktür HY arkadaşlar. Çünkü HX için Ka HY için olandan daha büyüktür. Bir de size burada pKa değerlerinden bahsedecek. Arkadaşlar pKa eşittir eksi logaritma Ka demektir. Veya pKb eşittir eksi logaritma Kb demektir arkadaşlar. Şimdi şunlara bir bakalım. Şimdi HX için arkadaşlar pKa kaç yapar? HX için pKa. O zaman bakın pKa madem ki Ka'sı 10 üzeri eksi 5, eksi logaritmasını alırsak 5 arkadaşlar. Peki HY için pKa kaç yapar? O da arkadaşlar 10 üzeri eksi 6, eksi logaritmasını alırsak 6 yapar. Peki kuvvetli olan kimdi? HX'te. Ha, demek ki bakın KA KB'de kiminki daha büyükse o kuvvetli. PKA PKB'lerde ise arkadaşlar kiminkisi küçükse o daha kuvvetli olacaktır. PKA PKB'ye göre de arkadaşlar kuvvet ne yapılabilir size sorulabilir. pKa küçük olan daha kuvvetlidir. Bilgimizde işte bu arkadaşlar.
Sevgili gençler, bu dersimizin sonuna geldik. Umarım size zayıf asit ve bazlarda pH, pOH hesaplamalarını anlatabilmişizdir. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar zayıf asit ve bazların iyonlaşma dengelerini etki eden faktörleri inceleyeceğiz. O dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.